Serra, are you Turkish?
Serra Yılmaz 2018 yılında dünyaca ünlü televizyon programında Türk olmak nasıl bir şey sorusuna "Evet Türk'üm ama bu benim suçum değil" şeklinde cevap vermişti.
Yes, but it's not my fault.
Çin'de ortaya çıkan ve dünyaya yayılan koronavirüs Çin'den sonra en büyük hasarı İtalya'ya verdi. İtalya'da binden fazla kişinin ölümüne sebep olan ölümcül virüs spor müsabakalarından sanat hayatına kadar her şeyi olumsuz etkiledi. Adeta hayatı durma noktasına getirdi. Türkiye'de yaşayamayacağını ifade edip İtalya'ya yerleşen Serra Yılmaz'ın koronavirüs nedeniyle Türkiye'ye geri dönmek için başvuruda bulunduğu ortaya çıktı. Serra Yılmaz kimdir? 1954 yılında Semih Tuğrul ile Mualla Hanım'ın tek çocuğu olarak İstanbul'da doğdu ve büyüdü. Küçük yaşlarda Fransızca öğrendi. Kişisel hayatı. Sayısız film, dizi ve programlarda yer alan oyuncu, 1977 yılında Dostlar Tiyatrosu'nda beraber çalıştığı Levent Yılmaz'la evlendi. 1987'de boşandı. Ayşe adında bir kızı vardır. Maksat Sanat ile yaptığı röportajında ateist olduğunu açıkladı. 1991 yılında meme kanserine yakalandığı ve tedavi olduğu bildirildi. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Teşekkürler.